Bildiğiniz gibi kaza sıklık hızı ve kaza ağırlık oranı iş kazalarının değerlendirilmesinde önemli bir veridir. Bu Excel programı ile verilerinizi girdiğinizde otomatik oluşan grafiklerle iş kazası durumunuzu inceleyebilecek ve yıllara göre dağılımlarını analiz edebileceksiniz. S G K hesaplama metotlarını kapsar ve ayrıca çalışma ve hesaplama şeklinize göre referans değerlerde değişiklik yapabilirsiniz. Program veri girişi yaptığınız tüm yılları kapsar ve karşılıklı analiz yapmanıza izin verir. İnsan kaynaklarından aldığınız bilgilerle aylık bazda uygun çalışma saatini girin, iş kazası sayısını ve kayıp gün sayısını tabloya ekleyin. Aylık, çeyrek dönemlik ve yıllık verileriniz hazır. Pivot tablolar kendini otomatik yenilemediği için veri girişi sonrası yıl seçici üzerine sağ tıklayın ve yenile seçeneğini işaretleyin. Artık grafiklerimiz güncellenmiş olacaktır. Yıl seçici yardımıyla istediğiniz yılları seçebilirsiniz. Birden çok yılı seçmek için sağ üst köşesindeki üç çizgiye tıklayın ve seçimlerinizi yapın. Burada iş kazası sayısı ve raporlu gün sayıları görülmektedir. Yıllık olarak kaza sıklık hızı ve kaza ağırlık oranı incelenebilir. Raporlar, yıl sonu değerlendirme toplantılarında paylaşılabilir. Şimdi de ekranda aylık bazda kaza sıklık hızları ve aylık bazda kaza ağırlık oranları görülmektir. Bunlar S G K hesaplama metotlarına göre hesaplanan değerler sonucu oluşan grafiklerdir. Grafikler tasarlanırken görsel detaylara önem verilmiştir. Yine benzer şekilde kümülatif değişimleri aylık olarak takip edebilirsiniz. Kümülatif değişimler önceki aylardaki verilerin eklenmesiyle oluştuğu için daha stabil analiz imkanı verir.